Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere yine harika bir çorba yapıyorum. Evet, malum kış mevsiminin yaklaştığı bu dönemlerde sizlere sebze çorbası yapıyorum. Tam bir vitamin deposu. Evet, bunun için gerekli malzemelerimiz şöyle bir miktar, yaklaşık yarım demet kadar kereviz sapı, bir adet havuç orta boy, bir adet kapya biber ve bir adet normal yeşil biber ve patates. Evet, bir miktar zeytinyağımızı ve tereyağımızı şu şekilde erittikten sonra malzemelerimizi soteleyeceğiz. Evet, öncelikle kereviz sapından başlıyoruz. Biraz daha geç piştiği için yaklaşık birkaç dakika kavurduktan sonra havucumuzu da ilave edeceğiz. Evet, sebzelerimiz kavrulurken biz dilerseniz çorbamızın iç malzemesini yapalım. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde yaklaşık bir 3 kaşık yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Tenceremize koyduk. Unla beraber kavurup daha sonra diğer malzemeleri içerisine ilave edeceğiz. Evet, havucumuzu da ilave ediyoruz. Yine bunu birkaç dakika kavuracağız. Ardından biberlerimizi ilave edeceğiz. Evet, çorbamıza şu şekilde 2 çorba kaşığı dolusu un. Unun kokusu çıkana kadar, pembeleşinceye kadar kavurmaya devam edeceğiz. Ardından bir miktar suyla çorbamızı bağlayacağız. Evet, unumuz kavrulurken biz de sebzelerimizi kavurmaya devam edelim. Bir yandan. Evet, yaklaşık birkaç dakika kavurduğumuz havuçların ardından kapya biber ve yeşil biberi ilave ediyorum. Ve birlikte kavurmaya devam ediyorum.
Evet, unumuz kavruldu. Suyumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık 1 litre kadar su ilave ediyoruz. Tabii bu yapacağımız çorbanın miktarına göre de değişebiliyor. Evet, bir miktar tuz ilave ediyoruz. Ve bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Evet, bir yandan da sebzelerimizi kavurmaya devam ediyoruz. Çorbayı karıştırmaya devam edelim. Aksi takdirde topaçlanma olabilir. Evet, son olarak da patatesimizi ilave ediyoruz.
Evet, sebzelerimiz kavruldu. Ve şu şekilde çorbamızın içine ilave ediyoruz. Ardından yaklaşık bir 15 dakika kadar beraber kaynatacağım. Evet. Şimdiden harika gözüküyor. Evet, çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi harika bir çorba oldu. Evet. Dilerseniz şu şekilde bir miktar maydanoz da ilave edebilirsiniz. Evet, şu şekilde. Evet. Herkese afiyet olsun.